iki bin yirmi iki itibariyle zamlanan elektrik fiyatları elektriği nasıl daha verimli kullanabiliriz sorusunu da gündeme getirdi.
Bunlar elektriği daha az yakıyor. Bunları kullanarak ampulden tasarruf yaparsınız.
Evlerde alınacak küçük tedbirlerle hem bütçeyi hem de kaynaklarımızı korumak mümkün hale gelebiliyor. Soğuk kış günlerinde faturalar ister istemez artmaya başladı. Özellikle ev hanımları tasarruf nasıl yapabilir? Gelin hep birlikte öğrenelim. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan elektrik ustası Alaattin Alabacak, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Daha az yakmak için aslında tasarruf gerekiyor. Tasarruf da şöyle başlar. Birincisi çamaşır ve bulaşık makinelerimizi, yani makine türlerini, işte kurutma makinesi dahi buna akşamları çalışmamız gerekiyor. Yani endeksleri, yani fiyatlar daha ucuz olduğu için tüketimde akşamları, akşamları çalışmak gerekiyor. Bunun yanı sıra işte ampuller, mesela ilk çıkan ampuller şöyle, önce sarı lamba dediğimiz normal ampuller vardı. Daha sonrasında işte böyle tasarruf lambalar çıktı. Ama bunlar şu anda işte yirmi altı watt ama artık bunlar daha iyileri, daha wattı düşükleri çıktı. dokuz watt diye geçiyor. Bunlar elektriği daha az yakıyor. Bunları kullanarak ampulden tasarruf yaparsınız. Bu tavsiyeler belli başlıca e, tasarruf yapılabilir. Şimdi örnek veriyorum şöyle. Birincisi evet dediğiniz gibi e, makineleri tamamen dolduktan sonra çalışmamız gerekiyor tasarruf açısından. Mesela örnek e, gündüz e, tüketimi yetmiş beş kuruşken işte akşam tüketimi elli kuruş. Buradan e, pay biçerek çıkabiliriz yola. Yani e, tasarrufla başlıyor dediğim gibi, lambaları daha az yakarak, yani e, tasarruf ederek daha e, az yapabiliriz tabii ki de.
Peki evden çıkarken örnek veriyorum, işte televizyonun fişi takılıdır. Başka e, buzdolabı dışında takılı olan fişleri çekmeliler mi? Bu herhangi bir e, fayda sağlıyor mu?
Çok fazla bir fayda sağlamaz açıkçası. Bence çok gerekmiyor ama işte lambayı açık unutmamak gibi tarz bu şey, bu tarz şeyler yani gerekir, yeter bence, yeterli.